Hikmet nasıl öğrenilir?
Canım benim, Allah çok sevildiğinde hikmet akar hemen. Yani Allah çok sevildiğinde her şey akmaya başlar. Bir tane iki tane, yani yüz kapı birden açılır. Ama sezdirmeden yapar Allah. Ya bütün mesele Allah'ı sevmektedir. Mesele değil mi de Allah affetsin? Konu. Allah'la dikkatli, kararlı bağlantı, kesintisiz ve mutlaka Allah'ın lehinde düşünülmesi. Mutlaka. O kadar. Bütün kapılar açılır. Yağmur gibi yağar. Ama insanlar sezemez onu. Yavaş yavaş aktığı için sezemez. Bir manada veremezler. O sezememe Allah o kulu korumak için yapar onu. Sezemez. Mesela bütün herkesin gözü önünde gelişir. Mesela Mehdiyet öyledir. Bütün dünyanın gözü önünde gelişir. Ama insanlar göremez. Sezemezler. Yani çok büyük harikalar olur. Yine sezemez, göremez. O da ayrı bir mucizedir. Allah'ın bir lütfudur o.